İntegral Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere integral video serimizin ilk videosu olan belirsiz integral 1 videosu ile ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Bunu bir tek ilk soru için yazacağım. Diğer sorularda yazmayacağım. Bunun nereden geldiğini kısaca şöyle söyleyeyim size. Bu diferansiyel kavramını. Örneğin biz fx fonksiyonunun türevini aldığımızda nasıl yazıyorduk arkadaşlar? D fx bölü dx bu neye eşitti? F'in türevinde x'e eşitti. Bizim diferansiyel dediğimiz şey de arkadaşlar bu d fx oluyor. Bu da neye eşit oluyor? Bu fx'i burayla çarptığımda f'in türevinde x çarpı dx'e eşit oluyor. Şimdi bunu diğer sorularda direkt yazacağım. Bu ifadeyi direkt aklınızda tutmanız gerekiyor. Eğer tutamazsanız da bunu yazıp buradan hani içler dışlar çarpımı yaparak ulaşabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki ifademizin eşiti peki nedir o zaman arkadaşlar? X üzeri 4. Bunun eşitini buraya yazıyorum. Bakın bunun eşiti neydi? F'in türevinde x dx. Yani bu parantez içinin türevini alacağız. Dx ile çarpacağız. Parantez içinin türevini alıyorum. Birinci terimin türevi f'in türevinde x çarpı paydayı aynen yazıyorduk. X kare eksi payı aynen yazıyorsunuz bu sefer hiç değiştirmeden fx çarpı bu sefer paydanın türevini alıyorsunuz. Ne geldi? 2x. Bunu neye bölüyorduk arkadaşlar? Paydadaki terimin karesine. X karenin karesini aldığımızda ne gelecek? X üzeri 4 gelecek. Burada unutmamanız gereken önemli nokta dx'i yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu da buraya ekliyoruz. Gördüğünüz gibi x üzeri 4'ler sadeleşti. Bunun üstüne ben bunu ne x parantezine alabilirim. Eğer x parantezine de alırsak da arkadaşlar x çarpı f'in türevinde x eksi, gördüğünüz gibi x parantezini alırsak buradan da ne kaldı geriye? 2fx fonksiyonu kaldı. Bu da şıklarda gördüğünüz gibi ne oluyor? Değişik oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Burada bir diferansiyel verilmiş olduğuna göre diyor y eşittir fx fonksiyonunun ikinci türevi aşağıdakilerden hangisine eşittir denilmiş. Şimdi diferansiyel kavramını nasıl yazıyorduk? Önceki soruda açıklamasını yapmıştım. Artık direkt yazacağım. İçin türevini alıp dx koyacaktık bir tek. İçin türevi, bu ifadenin türevini alırsam ne gelecek? 2x eksi 1'in türevi 2'dir. Çarpı f'in türevinde 2x eksi 1. 2x eksi 1 çarpı ve neyi unutmuyoruz arkadaşlar? Bunu tabi paranteze alalım. Çarpı dx. Bu dx'i sakın unutmayın. Çok önemli. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Bu da 2x gördüğünüz gibi bir tam kare bu. 2x artı 1'in karesi. 2x artı 1'in karesi çarpı dx.
Şimdi gördüğünüz gibi eşitliğin iki tarafında da dx'ler var. Bu dx'ler birbirini götürüyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce bizden soru f'in ikinci türevinde x'i istiyordu. Bakın burada birinci türev var. Biz bir önce tabii fx'i bulmamız gerekiyor. Bunu nasıl buluyorduk? Bunu fonksiyon videosundan da unutan arkadaşlar bakabilir. Burada biz x gördüğümüz yere x artı 1 bölü 2 yazarsak eğer f de x'e ulaşırız. Geliyorum yazıyorum. 2 çarpı f'in türevinde x olacak. X gördüğümüz yere de ne yazdık arkadaşlar? X artı 1 bölü 2. Buraya da aynı şekilde x artı 1 bölü 2 ben yazarsam ne gelir? Bu ikiler sadeleşir. Buradan x artı 2'nin karesi kalır. Şimdi f'in türevinde x'imiz neye eşitmiş o zaman? F'in türevinde x, x artı 2'nin karesi bölü 2'ye eşitmiş. Soru bizden ne istiyordu? F'in ikinci türevini istiyordu. Bunun bir kez daha ben türevini alırsam neye ulaşırım arkadaşlar? Bunun türevini yazıyorum. 1 bölü 2 parantezini alalım şöyle. X artı 2'nin karesinin türevini alıyorum. Bu da ne gelir? 2 çarpı x artı 2. İçin türevinden de 1 geleceği için onu yazmıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki ikiler sadeleştiğinde cevabımız x artı 2 olarak kalıyor. Yani D şıkkı. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Olduğuna göre x'in pozitif değeri sorulmuş. Şimdi yukarıdaki ifadeyi yazıyorum. Açılımını yapalım. X kare eksi 1 çarpı, gördüğünüz gibi diferansiyel bir ifade var. Bunu nasıl yazıyorduk? İçerideki terimin türevini alıyoruz. Ne gelecek? 3x kare çarpı bir de dx ekliyoruz arkadaşlar. Bunu neye bölüyormuşuz? X kareye bölüyormuşuz. Neye eşitmiş bu da? 9 dx'e eşitmiş. Gördüğünüz gibi eşitliğin her iki tarafında da dx'ler var. Bunlar birbirini götürecek. Burada da x kareleri sadeleştirdiğimizde şimdi geriye 3 çarpı x kare eksi 1 eşittir 9 kaldı. Ben buradaki 3 ile 9'u sadeleştiriyorum. Ne kaldı? 3 kaldı. Biri de karşıya attığımızda arkadaşlar buradan ne geldi? X kare eşittir 4 geldi. Bize x'in pozitif değeri sorulmuş. X de buradan ne geliyor arkadaşlar? 2 geliyor. Yani cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza devam ediyoruz şimdi. Bu diferansiyel ifadenin bu ne yapıyorduk? Bunun bir açılımını yapalım. Bu içerinin türevini alıp sonuna bir tek dx ekliyorduk. Burada gördüğünüz gibi çarpım kuralı var. Bunu uygulayalım. Birincinin türevini alıyorum. 3x kare. Bunu paranteze alalım. Çarpı fx ikinci aynen yazıyoruz. Fx artı bu sefer birinci terimi aynen yazıyorsunuz. X küp eksi 2 çarpı bu sefer de ikincinin türevi ne gelecek arkadaşlar? F'in türevinde x. Bunu bir de ne ekliyorduk? Bunu neyle çarpıyorduk? Dx. Bunu unutmuyoruz. Önemli. Artı 2 tane f'in türevinde x dx neye eşitmiş? Şimdi burada da aynısını yapıyorum. X küp çarpı. Şimdi burada yine bir diferansiyel var. Ne yapıyorduk? İçin türevini alıyorduk. F'in türevinde x, bir tane de dx ekliyorduk. Dx artı diyorum. Bunu da aynen yazıyorum. 6 çarpı x üzeri 4 dx. Gördüğünüz gibi burada dx, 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 dx'ler var. Bunları ortak paranteze aldığımda direkt götürebilirim. Dx'leri eliyorum direkt arkadaşlar. Buradan da bu ifadenin artık açık şeklini yazabilirim. Burası aynen kalacak. 3x kare fx artı, şimdi bunu içeri dağıtıyorum. X küp çarpı f'in türevinde x eksi, şimdi eksi 2'yi dağıttım. Eksi 2 çarpı f'in türevinde x. Bu neye eşitmiş peki arkadaşlar? Bu arada bir de neyimiz vardı burada? Artı 2 f'in türevinde x'i de unutmayalım. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? X küp f'in türevinde x, f'in türevinde x artı 6 çarpı x üzeri 4. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki terim birbirini götürdü. Burada ne var? X küp çarpı f'in türevinde x. Burada eşitliğin bu tarafında da var. Bunlar da birbirini götürecek. Şimdi artık fx'imizi bulduk o zaman. Her tarafı 3x kareye bölersem arkadaşlar gördüğünüz gibi bu gidecek. Bu aşağıya 3x kare olarak geçecek. Bunları da sadeleştirdiğimde geriye ne kaldı? 2x kare kaldı. Soru bizde f'te 2 kök 2 istiyordu. X gördüğüm yere 2 kök 2 yazıyorum. 2 kök 2'nin karesi. Buradan da cevabım ne geldi? 16 E şıkkı olarak geliyor. Evet arkadaşlar 5. sorumuza devam ediyoruz. F'in pozitif gerçel sayılarda türevlenebilir bir fonksiyon olduğu söyleniyor. Bakın pozitif denilmiş, bu ifade önemli. Burada da diferansiyel ifadesi var. Buna göre diyor bu fonksiyonun x eşittir 4 apsisi noktadan çizilen teğetin eğimi kaçtır? Bu ne demek arkadaşlar? Bize aslında soru f'in türevinde 4'ün kaç olduğunu soruyor. Şimdi ben ilk önce buradaki bu ifadeyi karşıya atacağım. Bu ifadenin de diferansiyelini alacağım. Ne yapıyorduk? Bu parantez içindeki terimin türevini alıyorduk. Bunu nasıl yapıyoruz? 2x çarpı için türevi çarpı sonra fonksiyonun kendisini türevli haline yazıyorsunuz böyle. F'in türevinde x kare ve çarpı dx'imizi unutmuyoruz. Karşıya da bu ifadeyi de karşıya atıyorum. X kare artı 6x artı 4. Bununla da neyi çarptık? Dx'i çarptık. Gördüğünüz gibi eşitliğin iki tarafındaki dx'ler sadeleşti. Buradan şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bize f'in türevinde 4 soruyordu. Bunu 4 yapmak için ne koyuyoruz? Bakın f'in pozitif olduğu söylenmişti. Ben x yerine 2 yazarsam 4'e ulaşırım. Burada x gördüğüm yerlere 2 yazıyorum. 4 çarpı F'in türevinde 4. Neye eşit olacak? Burada da x gördüğüm yerlere yine 2 yazdım. 2'nin karesi 4, 8 de buradan 2 çarpı 6 12, 12 artı 8'den de 20 geldi. Şimdi her tarafı da 4'e bölersem eğer arkadaşlar f'in türevinde 4 neye eşitmiş? 5'e eşitmiş. Yani cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, 6. sorumuza devam ediyoruz. Fonksiyonun ters türevi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Ters türev nedir arkadaşlar? İntegral demek. Yani bize bu ifadenin integralini soruyor aslında. Bunun integralini alırsak eğer arkadaşlar, bunun parantez içi dx tabii ki de. Şimdi 3x kare neyin integrali? Arkadaşlar bunların kuralları var. Mecbur ezberlemeniz gerekiyor. Yani bunlar soru çözdükçe oturacak şeyler. 3x kare nedir? X küp. Bakın 3'ü başa aldığınızda 3x kare. 12x. Bunu kolay yoldan nasıl düşünebilirsiniz? Bu x kare bölü 2 olacak. Bu 2 ile de 16, 12 sadeleştiğinde ne kalacak? 6 kalacak. Yani 6x kare artı 5x, sabit terimler kolaydı. Bir tek yanına x koyuyorsunuz. Bir de unutmamanız gereken artı c sabit sayımız var. Şimdi şıklardan bu c herhangi bir şey olacak ama burası kesin aynı olacak. Buna bakıyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi B şıkkına bakıyorum. Bakın bu üçü aynı. Bu c herhangi bir tam sayı, rasyonel sayı olabilir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza devam ediyoruz. Bize bir eşitlik verilmiş. Gx de bu olduğuna göre diyor fx aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi ben bu eşitliğin bu tarafını ve diğer tarafın türevini alırsam arkadaşlar, bu her iki tarafın da türevini alıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki türev buradaki integrali yok etti, yuttu. Geriye ne kaldı o zaman? Bu direkt fx olarak çıkacak. Şimdi bu ifadenin türevini alıyorum. Gx'i bize burada zaten vermiş. Bu ifadenin türevini alacağım. 2 başa geçti. 6x. Buradan da ne geldi türev? Eksi 6. Sabit terimli terimin türevi ne olacak? 0 olacak. Buradan cevabımız gördüğünüz gibi direkt 6x eksi 6 A seçeneği olarak geliyor. Evet arkadaşlar, 8. sorumuza devam ediyoruz. Bakın bir şeyin integralini almışız. Sonuç bu çıkmış. Eğer ben bu iki terimin de türevini alırsam, bunun türevini alırsam, bu iki terimin de türevini alırsam bizim ifademiz kolaylaşacak. İntegralin anlamı neydi? Bir şeyin türevini almışız, buna ulaşmışız. Ben tekrar bunun türevini alırsam ne olur? Aynı şeye ulaşırım. Yani buradakiler direkt gidecek. Bize direkt buradaki parantez içindeki terim kalacak geriye. X çarpı f'in türevinde x artı 5x kare artı 2x eksi 2. Bu neye eşitmiş? Şimdi bunun türevini alıyorum. Birincinin türevine 1, ikinciyi aynen yazdık fx artı birinciyi aynen yazıyorum x çarpı ikincinin türevi, f'in türevinde x.
Sabit terimin sabit katsayılı terim, bunun türevi 0 olacak zaten. Şimdi artık buradan sonra f'in türevinde 1'i kolaylıkla bulabilirim. Şimdi gördüğünüz gibi burada ne var? X çarpı f'in türevinde x. Burada ne var? X çarpı f'in türevinde x. Bunu karşıya attığımda bunlar birbirini götürecek. Bakın gördüğünüz gibi f'in türevinde x'i, f'de x'i bulduk arkadaşlar. Şimdi ben f'in türevinde x'i alıyorum direkt. 2'yi başa atarsak ne olacak? 10x. 2x'in türevi nedir? Bu da 2'ye eşit olacak. Zaten bunun türevi 0'dı. Bize f'in türevinde 1 soruyor. X gördüğüm yere 1 yazarsam arkadaşlar 10 çarpı 1 artı 2. Buradan cevabımız ne geliyormuş? 12 C seçeneği. Evet arkadaşlar, 9. sorumuza devam ediyoruz. F'de 2 sorulmuş bize. Yine önceki sorularda yaptığımız gibi ne yapıyorduk? Bunun türevini alarak integralden kurtarıyorduk arkadaşlar. Türevini aldığımızda bu integraller gider. Geriye ne kalır? X küp çarpı f de x. Bu neye eşitmiş peki? Bunun türevini alırsam 6 çarpı x üzeri 5 eksi 4 başa geçti. 20 x küp. Şimdi her tarafı x küpe bölüyorum. Buradan ne geldi o zaman fx'imiz? 6 çarpı x kare eksi 20. Bize f'de 2 soruluyor. X gördüğüm yere geliyorum 2 yazıyorum. 6 çarpı 2'nin karesi eksi 20. Buradan da cevabımız ne geldi? 4 yani D. Evet arkadaşlar, 11. sorumuza devam ediyoruz. Fx fonksiyonu yerel ekstremum noktalarının absisler çarpımını sormuş. Şimdi iki şeyin integrali birbirine eşitse nedir? O zaman bu dx'li terimler de birbirine eşit demektir. Ben bu x'i direkt burayla çarparsam arkadaşlar fx'imi ne olarak bulacağım? Bu x'i geliyorum bu parantezle çarpıyorum. Ne geldi buradan? X küp eksi 5x kare artı 7x. Yerel ekstremumu nasıl buluyorduk arkadaşlar? F'in türevinde x'i 0'a eşitleyerek buluyorduk. F'in türevini alıyorum. 3x kare eksi 10x artı 7. Bunu neye eşitliyorduk? 0'a eşitliyorduk. Bunu köklerine ayırıyorum arkadaşlar şimdi. 3x eksi 7 çarpı x eksi 1. Bu 0'a eşitmiş. Buradan köklerimiz neler gelecek? 7 bölü 3 ve 1 olarak geliyor. Bize soruda bu ikisinin çarpımını soruyordu. Buradan cevabımız D seçeneği 7 bölü 3 olarak geliyor. Evet arkadaşlar, son sorumuza devam ediyoruz. Px gerçel katsayılı bir polinomdur demiş. Burada da Px ve Px'in integralinin değeri verilmiş. Px polinomunun sabit terimi kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi ben öncelikle Px polinomunu şu şekilde yazıyorum arkadaşlar.
A çarpı x kare artı bx artı c. Bunu yazdıktan sonra çok kolaylıkla çözebilirsiniz soruları. Şimdi bunun integrali neye eşit arkadaşlar? Bunun integralini alıyorum. İntegral px dx. Bu ifadenin integrali neye eşit olacak? A çarpı x küp bölü 3. Üstü 1 artırıp aşağıya bölüyorsunuz. Aslında çok da zor değil böyle sabit, yani x'li terimlerin integralini bulmak. Aynı şekilde bunun üstüne 1. Üstü 1 artırıyorsunuz, 2'ye bölüyorsunuz. Artı cx artı bir de ne diyoruz buraya? Yani bir sabit sayı dememiz gerekiyor. Bir de d sabit sayısı olsun. Gerçi zaten burada polinom olduğu için bu sabit sayıyı yazmaya gerek yok. Direkt cx şeklinde yazabiliriz bunu. Şimdi bu ikisinin toplamı buna eşitmiş. Bakın. Bunu da toplamlı şekilde yazayım ben en iyisi. X küp. X küpün katsayısı ne? A bölü 3. Artı. Şimdi x kare parantezini alıyorum. X kare parantezini alırsam ne var burada? A var. Burada ne var? B bölü 2. A artı B bölü 2. X'li terimimiz vardı. Buradan direkt B artı C gelecek. X'li terimlerin toplamında bakın burada B artı C artı bir de sabit terimimiz var C. Bunu neye eşitliyoruz? Buradakine eşitliyoruz. Benzer katsayı terimleri benzer şeylere eşitleyeceğiz. Buradan A bölü 3'ün eşiti neymiş o zaman? X küp terime bakıyorum 2'ymiş. 2'ymiş. A buradan ne geldi arkadaşlar? 6 sonucuna ulaştık. Şimdi aynı şeyi x kare için yapacağım. Buradan A gördüğüm yere 6 yazdım. 6 artı B bölü 2 kaça eşitmiş? Bakın 7'ye eşitmiş. Buradan B ne geldi o zaman arkadaşlar? 2 geldi. B'yi de bulduk. Şimdi x'li terime bakıyorum. Bakın katsayısı ne? 3. B artı C 3'müş. Yani 2 artı C 3'e eşitmiş. Buradan C'miz de ne geldi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 1 geldi. Bize zaten polinomun sabit terimini soruyordu. Sabit terimimiz neymiş? C 1'e eşitmiş. Yani cevabımız C şıkkı. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bize destek olmak için abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.